Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator oynuyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. En son nerede kalmıştık? Ee, vallahi hatırlamıyorum ki. Bir şeyler yapmıştık ama bence önce bir duşumu alayım ben. Oh, günün duşu alarak başladım. Arabayı böyle kim park etti amına koyayım? Ha, işe falan gidiyorduk biz. Saat kaç? İşe gidelim mi? Yetişirim. Koş. Önce bir işe gidelim. Oradan sonra bir yayın patlatalım. Başlat başlat başlat. Git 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 git. Lan gitsene ha. Saat kaç? Yetişirim ya, değil mi? Güzel para geliyor çünkü oradan, yüz elli dolar. Ben işaretlememiş miyim oraya ya? Tokyo Drift amına. Drift'i izle. Ananı avradını. Saat kaç? Geç kalacağım, hadi hızlı hızlı hızlı. Lan Allah belanızı vermesin. Burada ne işiniz var ya? Çık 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 çık. Amına koyayım, araba takla attı. Çık in. İn arabadan amına koyayım. Araba takla attı ya. Nerede? Koş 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 koş. Geç kaldık geç kaldık geç kaldık. Ya yürü yürü, tamam bakma. elli altı mı geçiyordu, sıfır altı mı? Koş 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 koş. Başla başla başla. Yetiştik. Of, yüz altmış dört dolar. Çok temiz para. Başlar başlamaz. Bu para zaten benzine gidecek. Ben ne anladım bu işten? <laughs> Ya buna da para vereceğim şimdi ya. Araba gidiyor. Ya abicim, siz ehliyeti nereden aldınız mahallece ya? Allah için. Polis de kullanmayı bilmiyor. Şuraya bak. Gel gel çarp gerizekalı. Sonunda geldik The Walking Dead şehrimize. Orospu çocuğu kesin yine bana dondurma vermeyecek. Çünkü bunu annesi... Oğlum dursana amına koyayım. Dur. Bak dondurma vermeyecek.
Aa verdi. Adamsın lan. Sen de adam olmaya başladın ha. Bir tane daha ver. Oğlum versene bir tane daha. Aa. Oğlum vallahi yıkarım burayı ha. Neyse Allah'tan bir tane verdi. Bir çöp karıştıralım bari. Amına koyayım hiçbir şey çıkmadı ya. Kapıyı kapatalım da izlemesinler. Bir duşumuzu alalım tekrar. Yemek siparişi vereceğim. Sonra bir canlı yayın patlatalım. Bilgisayar içmek için. Ee, dashboard üç gün sonra yüz doksan dolar. Ee, biri amına koyayım ya. Biri demiş kral öldü. Onlara deyin kral geri döndü. Amına koyayım neyse kral geri. Gerisini yazamıyorum. Olsun o kadar da. Şimdi yemek siparişimiz geldi. O P S'ten yayınımızı başlattık. Selamun aleyküm. Se. Doğru konuşamıyorsun bile, bilgisayarı çöpe at. Siktir git amına koyayım. Oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz. Dünyanın en kolay işi, senden nefret ediyorum ya. Siktir git amına koyayım. Monitörü, monitörü görüyor musun? Yayıncı salak. Lan ne oluyor herkes bu kadar şey. Hmm, doğru konu. Oğlum bu ne amına koyayım? İyi bir film dizi önerin. <laughs> Squid Game. Güzel kızlar beni eklesin. Beni Blender'ın kralıyım. Bana vergi ödemek siktir git amına. Merhaba ezik. Anan ezik. Lan yanlış kişiyi anladım. Lan kitle kalitesi. Herkese yapalım. Ya yanlış kişileri banlıyorum ya. Çin Çin de ama. Müzik dinlemek. Favori aktivite. Stream'de. Of, otuz iki dolar göndermiş aslan kardeşim benim. Ee, Divito. Biri seni eleştiriyor. Komik cevap ver şu artsın. Seni çok seviyorum. Eyvallah kardeşim. Sana kartımdaki son parayı gönderiyorum. Adamsın. Şimdi uyuyalım bakalım ne olacak. Yatak nerede? Yayın açık şu an. Uyudum. Mırıldanmalar. Sağa dönüyor.
Devam ediyor mu? Aa bak devam etmiyor. Yayın durmuş. Dur hızlıca yayını tekrar başlatalım o zaman. Uyurken yayın yapılmıyormuş, onu öğrendik. Küfür etmek yasak mı? Bu yayın sıkıcıysa Blender siliyorum. Adamsın kardeşim. Aa ben oyun indirmiştim. Aa onu oynamıştım değil mi FIFA? Bakın. Ne bakıyorsun lan? Tamam, Zamazor ne gelmiş? Ne kadar paramız var bizim? Banka. altı yüz dolarımız var. Aa buradan S S D'ye bakabilirdik ha. Bu bir terabayt mı? RAM. Ekran kartları. Hepsi i üç mü? A M D. Fare. Oğlum hepsi çok pahalı. Abi çok pahalıya satıyorsun ya. Sen de bizi kere... dört yüz dolar. üç yüz dolar. Ama bu ne? Oğlum minicik monitör. Oğlum bu tablet değil mi? Ya şunu almak istiyorum. Bu bölüm bunu alalım ya. Hatta alabiliyor muyum? Cebinde para yok. A T M'ye gidip geliyorum. Alacağım valla. Abi selamünaleyküm, bir tane yeme şey ver. Orospu çocuğu. Ama yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala post kullanmıyor ya. Eyvallah. Gelmişken şunu satalım. Sen. Orospu çocuğu ya, dur. Bunları burada bırakalım biz. Bak bunlar benim ha. Şu A T M'den para çekelim de yeni monitörümüze kavuşalım. Abi ne yapıyorsun Allah için, gözünü seveyim ya. Düzgün yürü amına koyayım. Şöyle bir ee, para çekme. İnat değil mi? Tam dört yüz çekmek istiyorum ha. Oha beş dolar vergi alıyor ya. Orospu çocukları. G T A San Andreas'tan gelmiş. Evet.
Abi geldim abi. Abi geldim abi. Var amına. Ya böyle adam olacaksın işte. Monitörü görüyor musun? Bir daha göremezsin çünkü artık benim. Hadi bir kere daha bak. Abla yeni monitör aldım abla. Abla monitörüm nasıl? Monitör bir dur da monitörü sana göstereyim. Nasıl monitörüm? Görüyorsun değil mi?
Abicim beni bir bırak!
Yeni monitör. <laughs> Amına koyayım, monitör kırıldı. Lan yatağımı kim buraya koydu? Koş şuraya. Ya amına koyarım senin gibi. Siktir git. Çift monitör yapabiliyor muyuz acaba? Dur amına koyayım. Dur bir dur dur. Oyun çöktü. Of of of, monitöre bak. Ee, fıtık olma garantili koltuğumuz. Şunu alayım. Ee, fırlat şunu. Bir duş alayım. Bir daha alayım. Şimdi şu monitörü ve diğer şeyleri satayım. Amına koyayım, çık. Abi getirdim abi. Selamünaleyküm. Hadi lan. Siktir git. Sat abi, yapacak bir şey yok. Hadi lan. Ya siktir git. Oğlum sen var ya şerefsizsin ha. Bir kere yapıyorsun, yirmi kere yapmıyorsun. Selamun aleyküm. Of of, monitöre bak. Of. Oğlum bunlar niye bu kadar büyük ya? Bunları küçük küçültemiyor muyum? iki yüz yirmi dört dolar. Oha. Çok iyi lan. Saat kaç? Akşam oldu. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane kamera sipariş edelim. Ee, nerede? Zamazor. Bir kamera sipariş edelim. Yavaştan da bu bölümün sonuna gelelim. Kameralar. Abi çok pahalı ya.
Ver şu yüz dolarlığı ver. Fakiriz, ne yapalım ya? Fatura ödeyemiyoruz. Öksürük. Kabuslar görülüyor. Ah, kamera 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 kamera. Ka- Yeni kamera aldım. Kimse niye beni takmıyor? Bir hemen bakalım. Şimdi O B S kameraya göster. Yayını başlat. Hayır, A S M R değil. Allah kah... Ben... La ben niye ters oturuyorum? Oğlum ben niye ters oturuyorum? Lan sakat mısın karakter ya da... Ay dur, drop girdi dur. Ya tamam bir durun. üç yüz altmış. Tamam.
Aynen aynen.
A- adamsınız kardeşim, çok iyisiniz de arkadaşlar kusura bakmayın, ben sakat olduğum için ters oturmayı seviyorum. Arkam dönük oynamak her zaman en büyük aktivitem. Ya da kameraya mı ters koyduk ya, amına koyayım. Ya dur gel şuraya amına koyayım. Bak kafayı yiyeceğim. Eğ- eğilemiyorum amına koyayım. Arkadaşlar bir dakika. Yeter. Ya bak harbi ama kafa atacağım ha en sonunda.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ne oluyor amına koyayım? Ya alt tarafı bir kamera alacağım ha. Şükür. Böyle mi koymam gerekiyor? Böyle de çok saçma amına koyayım ya. Tamam böyle koyalım. Neyse. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadar. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya biraz garip bir bölümdü. Kamera aldık, monitör aldık en azından. Birazcık daha yayınlarda izlenmemiz arttı, abonemiz arttı. Bir sonraki bölümde yeni bir eve geçmeyi düşünüyorum. Arabayı belki zorlarız. Daha çok para kazanacağım bir sonraki bölümde. Hepinizi seviyorum. Buradan çıkan videoya tıklayarak bir önceki bölüme gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.